Arkadaşlar. Bugün size küçük bir video yapayım dedim. Bir tane daha video yapacağım. Şu anlık şu çöl içinde parkurun nasıl geçildiğini göstereceğim. Bu arada şu yukarıdan zıpladım buraya. Şöyle ikili zıplama. Sonra şurada bir kere AB yapıp yine ikili zıplama yapıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz, tamam mı? Sonra şu ikinci katmana zıplamayın şöyle. Şu Allah. Şu katman. Oraya zıplamayın. Daha kolay olan yer şurası. Tabii oraya da zıplayabilirsiniz ama biraz zor. Şuradan şuraya da zıplayabilirsiniz ama ben şöyle hiçbir şey normal geçerek yapayım. Burası biraz zor. Şöyle geliyorsunuz. Allah. Şöyle yapıyorsunuz. Evet, gösteremedim çünkü. Sonra burada öyle zıplamanıza da zıplayabilirsiniz de. Ama garanti olsun diye zıplayın bence. Evet, benim gibi yaparsanız özür dilerim. Seviyeye yeniden başlıyorum. Hemen aynı yere gelip geliyorum yani. Arkadaşlar buraya zıpladım. Sonra şu eve zıplıyorsunuz. Sarı yer var ya, şöyle zıplıyorsunuz. Aslında daha kolay şöyle yapabilirdiniz. Şöyle hop hop hop. Buradasınız. Böyle de yapabilirdiniz. Öyle de yapabilirsiniz can almak istiyorsanız. Sonra şuraya çıkıyorsunuz. Yani kolay, oyuna yeni başlayanlar için gösteriyorum. Bir dakika. Şöyle zıplıyorsunuz. Aha. Aha, güzel. Neyse. İyi ki şurada can varmış. Hoppala alıyorum. Arkadaşlar ben şöyle bir videoda, bir insan videosunda şu pelerini nasıl alındığını gösteriyordu galiba. Ay, parkurun nasıl bitirildiğini gösteriyordu. Orada şöyle demişti. Parkuru bitirince de pelerininiz varsa böyle bir pelerin geliyordu. Aha, mükemmel. Aynı yere geliyorum. Arkadaşlar aynı yere geldim. Şöyle zıplıyoruz. Evet, biraz hızlı geçtim. Şurada normal ikili zıplama yapabilirsiniz. Evet, benim gibi yapmayın. Aha, can da kalmadı. Mükemmel.
Şöyle orada tutunabilirsiniz. Tutunmak daha kolay. Şöyle bir şekilde zıplıyorsunuz. Şurada zaten diken yok. Burada araba koyuyorsunuz ya. Hemen basmanız lazım. Şöyle çok güzel yapıyorum. Neyse, kısacası öyle zıplayacaksınız oradan. Tam düşerken. Sonra oraya üste geliyorsunuz. Orada tavşan yanına geliyorsunuz. Alıyorsunuz ödülünüzü. Şöyle madem şurada balon gelmiş, balonu alalım. Hem mesela böyle mesela yani bir çıkarken böyle bir birazcık kutu açmak istiyorsanız emeği geçenleri tıklayın. Buradaki altınları toplarsanız zaten sayılıyor. Bakın toplamda 48 tane altın var burada. Arkadaşlar kesmem gerekti, neyse. Şöyle altınları topluyorsunuz. Bazen kaçırabilirsiniz. Mesela bende 43 oldu. Ama en fazla 48 oluyor yani. İki altını da kolayca bulursunuz. Thanks for playing diyor. Öyle yapıyorsunuz. Ve az önce bir kutu açamıyordum. Şimdi paramı bakarsanız 64. Madem para almışken şöyle bir şey yapalım. Bir tane kutu açalım. Şöyle hoppala. Evet, haydut maskesi. 34. Beğenmediyseniz de değiştirebilirsiniz. Ve bir tane daha kosmetik aldık biz. Onu da yani takmazsak olmaz. Neyse. Bugünlük bu kadar. Herkese bir dakika. Herkese bay bay.